on dört Mayıs'tan sonra atanamayan öğretmenlerimizin mecliste çok daha güçlü bir şekilde sesi ve soluğu olmaya devam edeceğiz. Kahraman uzman çavuşlarımızın haklı taleplerini mecliste biz dile getireceğiz, biz gündeme getireceğiz. Kamuda yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması ve çalışanlarının genel idare hizmetleri sınıfına alınması için mücadelemizi mecliste çok daha etkili bir şekilde sürdüreceğiz. Bekçilerimizin hakkı olan yıpranma payının kendilerine verilmesinin mecliste takipçisi olacağız. Taşeron işçilerimizin sesi olmaya mecliste devam edeceğiz. Vekil imamlarımızın, vekil Kur'an kursu hocalarımızın sorunlarını mecliste çok daha etkili bir şekilde dile getireceğiz. Mevsimlik geçici işçilerimizin mağduriyetlerini hükümetin ve ülkenin gündemine biz getireceğiz. Polislerimizin, korucularımızın taleplerini mecliste biz gündeme getireceğiz. Staj mağdurlarının, kamu mühendislerinin haksızlığa uğramalarının önüne geçilmesi için mecliste en etkili mücadeleyi vereceğiz. Doktorlarımızın sorunları, hak kayıpları, bunları mecliste inşallah biz dile getireceğiz. Müfredatın milli ve manevi değerlerimize uygun hale getirilmesinin mecliste takipçisi olacağız. D sekizin canlandırılması, D altmış hedefine ulaşılması, Türkiye'nin öncülüğünde İslam Birliği'nin kurulması için mecliste en etkili mücadeleyi yapacağız. Denk bütçenin ne kadar hayati öneme sahip olduğunu mecliste çok daha gür bir sesle inşallah Türkiye'nin gündemine taşıyacağız, hükümetin gündemine taşıyacağız.